Good morning, sun. Good morning, sun. Rise and shine.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor.
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısır.
Ay bu mısırın canına zukkum ya. Sütü habire köpürüyor köpürüyor taşıyor, köpürüyor köpürüyor taşıyor. Düdüklüyü iki sefer aldım, yıkadım, ocağı sildim, bir daha yerine geri koydum. Sütünü biraz fazla koymuş olabilirim. Ama öyle gösterdiler internette, ben de onlara heveslendim. Sütünden haşlayınca daha bir lezzetli oluyormuş diye. Eğer bu süt taşarsa yemin ederim bu düdüğü camdan atarım. Düdüğü fış fış edip duruyor. Bir süt mısır yiyeceğiz, onu da zukkum gelir burnumuzdan gelecek. Size itiraf edeyim mi? Dolapta çok yarım süt vardı geçenden kalma. Ben de boşa gitmesin diye hepsini mısırın içine <laughs> devirdim. <laughs> Tam kullanma tarihlerine daha vardı ama olsun dedim, boşa gitmesin. O yüzden mısıra kattım onları yani. Oh, şimdi bugün de misafirimiz var. İkramlıklar çıkarıyoruz bir yandan. Bir tanam kısır yapmış. Güzel olmuş ama. Şimdi çay demliyoruz, işimiz var o yüzden. Bugün çaya Merve ablam geldi. Analığım biliyorsunuz ki. Setteki bir numara. Bu akşam çayımızın yanında sushi var efendim. Sushimizi yiyoruz. Üstüne çayımızı içiyoruz.
Yanında da kısırımızı yiyoruz.
Lütfen şunu da göstereyim mi şunu da? Bak masadaki saçmalıklar silsilesi.
<laughs>
Bak bu var.
Muzlu rulo pasta. Ben sofra resmini attım da. Traliçe. Onun yanında kısır.
Aşkım sebep.
Onun yanında etli noodle. Onun yanında karides tempura. Onun yanında tatlı ekşili tavuk. Onun yanında muhteşem kuru pastamız.
Ay, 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 ay.
Ve tabii ki de çayımız var. Elhamdülillah. Bugünümüze şükür. Uyuma ara. Uyumla bir derdimiz yok.
Aa, parmesanlı şeyin.
Ha galeta o da aşağıda kal. Hepsini buraya çıkarmadım. Bunu yarın yerim diye. Hadi. <laughs> Bir şey suşimden bir de şu çayın yanında gitmeyecek hiçbir şey yok.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Evet, şükürler olsun. Bugün de bitirdik. Kapıda resim çekildim abla. Çekirdek almış bana da. Yolda giderken bari çekirdek yiye gidelim. Bu mimari de bir başladığımı bitmiyor ondan sonrası. Devamı gelmiyor. Sonu gelmiyor. Allah sen bilirsin. Ben de biliyorum her işi iştahlı yapıyorum. Yani özellikle çekirdek konusunda, meyve konusunda her işin hakkını vermeyi seviyorum. Ne yapacaksın o acaba? Şimdi bazen işimin olmadığı zamanlar diyorum ki o kadar alışmışım ki bugün acaba ne yapsak diye düşünüyorum. Ya illa temizlik manasında değil, genel olarak yani. Ne yapsak? Film mi izlesek, gezmeye mi gitsek? Bir aktivite bulur mu illa ki? Mutfak dolaplarının içine örtü diktirdim. Abla dikiyor, sonra kargoya verecek onları. Vestiyerin içine, banyo dolaplarının içine. Çok güzel. Fitilli fitilli. Hem böyle düzgün dursun. Onların gelmesini bekliyorum ki mutfak dolaplarını boşaltacağım. Kapı kacağı bir daha yıkıp yerine yerleştireceğiz. Şu anlık o yüzden bir şey ellemiyorum. Onlar gelesiye kadar. Aslında küçük bir tadilat işi var. Onu bekliyorum. O bitsin ki ondan sonra üst kattaki işlerimi halledeyim. Allah sen bilirsin. Ondan sonra tamamıyla rayına oturacak artık. Hiçbir şeyim kalmayacak. Bir plan değişikliğim.
Nasıl geçti?
Arkadaşlar şimdi bakım masasına oturacağım Allah'ın izniyle. Bir öncesi sonrası için fotoğraf çekimine başlayacaklar. Daha sonra bakalım ki gürleştikçe her şey ortaya çıkacak. Senin ne işin var burada?
Ben de saç bakımına geliyorum.
Ha, bugünü mü buldun gelecek?
Bugün 7'deydi randevum, ona geldim.
Canımsın. Haberleşsek böyle denk gelmez.
Artık buralarda görüşüyoruz canım yoğunluktan.
Nasıl gidiyor saçların?
Gayet güzel.
Hadi ben saçımı süpürge ettim de seninkilere ne oldu? Öğlen 2'ye kadar uyuyorsun. Neyin stresi sende var acaba?
Telaşı, hayat telaşı.
Canımsın ya. Bihter Ziyagil Üniversitesi bir, seninkisi iki. Bir bitmedi.
Sen nasıl bir danışansın ya?
Bir şey diyeceğim.
Bir saattir sırada seni bekliyoruz. Ben bir zorunda mıyız?
Ben bütün kıl köklerimi yaptım da şu an kendimi sağlık ocağında ilaç yazdım.
Aynen.
Bırakayım isterseniz.
Canım Allah kabul etsin.
Nasıl kullanacağınızı
Sağ olun.
Allah kabul.
Evet, onu sabah akşam yapıyordum. Sıkıp sıkıp sonra rolonun üstünden geçiyorum.
Alan alan böyle yayın, sonra derma roller'la. Şu hizada, saç hizasında yapın. Eğer böyle uzun uzun gider gelirseniz saçlarınızı kırarsınız.
Bakıma geldik.
Başlıkları titanyum olduğu için.
Dur, ne yapacağım? Daha eve yeni girebildim. Bakım bitti. Oradan da laboratuvara yolladılar beni. Kan tahlili verdim. Demir, çinko falan baktırmak için. Eksik varsa onları tamamlamak adına. Bismillah deyip başladık. Dünden kalanlarımızla şöyle güzel bir çay içelim şimdi. Bugün artık rokelini kendimize yapıyoruz. Karıcığım çay demlemiş. Oh, insan evi gibisi yok. Saçımı yıkayamadım bugün ama şöyle bir duş aldım en azından. Saçımı yarın sabah kadar yıkamayacağım. Şimdi güzel bir çay içip şöyle birazcık uzanıp bir yaprak dökümü izlesem hiçbir şeyim kalmaz. Değil mi? Bir tanem, bir tanem.
Korku açayım sana.
Korku mu? Aslında o şeyin devamını izleyebilirdik bugün.
İzleyelim.
Bir bölüm yaprak dökümü sonra öbürünü izleyelim. Ne olur. Kız koltuklara kıyamadığımdan değil bak. Gayet de güzel koltuklarım duruyor.
Kendimden başka bir şey düşünmüyorum.
Böyle yere oturup sırtımı yaslamayı seviyorum.
Oturabilir miyim?
Aşağıdan bakınca daha güzel görünüyor. O yüzden. Yoksa koltuklarıma da oturuyorum şimdi, haksızlık yapmayın. Eskiden hiç oturmuyordum. Gene şükredin oturuyorum. Oh. Alışılagelmiş bir şey bu. Hemen vazgeçilmiyor. Annem bile alt katta ben olmadım halde hala yerde oturuyor. <laughs> Bizi işlemiş.
Okuduk hep, geçmiş olsun.
Azman o azman.
Kadir abi anneme diyor ki Tazmanya canavarı ne yapıyor? <laughs> Annem de diyor ki o kendine baksın azman.
Gargamel vardı ya bir
Gargamel'in kedisi var ya, o siyah azman.
O kendine baksın.
Ne kadar güzel anlaşıyorsunuz.
He.